Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve kıymetli Eğitim Bakanlığı bürokratları. Evet, sabahtan beri, hatta öğlenden beri yoğun bir şekilde Eğitim Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz ve benden önceki arkadaşlarım da birçok konuya derinlemesine değindiler ve birçok sorular yönelttiler. Ben de Şifa Hanım gibi konuşmamı mümkün mertebe kısaltmış bulunuyorum. Tekrarla girmemek üzere. Tabii ki eğitimdeki sorunlar çok büyük. Yılların kronikleşen sorunlarıyla boğuşuyoruz. Okullarımızın altyapı sorunlarından, yaşlılığından, eksikliklerinden, öğretmen atamalarına kadar birçok konuya değindi birçok arkadaşım. Tabii ki az da olsa ben de değineceğim. Tabii yıllardır artan bu sorunlara karşı Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine baktığımızda ne yazık ki eğitime ayrılan bütçe hacminin aynı oranda büyümediğine tanık oluyoruz. Hatta geçen yıl eğitime ayrılan bütçe genel bütçe hacminin %12,5'u kadarken bu yıl bu oran %12,20'lere kadar düşmüş bulunuyor. Ne yazık ki biz bunu beklemiyorduk. Çağdaş eğitim sistemlerinde bu oran en az %15'ler civarındadır ki Avrupa'da da bu şekildedir. Dolayısıyla bu yılda aslında hükümetin önceliğinin sağlık olmadığı gibi eğitim de olmadığını görüyoruz. Bu ülkenin kanayan yarası bir sağlık, iki eğitimdir ki bu noktalarda hükümetin bazı yerlerden kesip biçip bu bütçelerin hacmini artırması gerekiyor, tasarrufa gitmesi gerekiyor. Çünkü bu sorunlar biri hayatımızı birebir etkiliyor, diğeri ise bugünümüzü ve geleceğimizi. Eğitim konusu çok önemli bir konudur. Bu vesileyle geleceğimize de büyük bir etkisi olduğundan. Eğitim Bakanlığı'na ayrılan bütçenin %74'ünün personel giderlerine ve onların yatırımlarına gittiğini görüyoruz. Geriye kalan %15 civarınınsa transferler ve sermaye giderlerine ve son olarak tabii ki eğitimin gelişimi ve iyileştirilmesi için mal ve hizmet almaya yönelik kısım ise sadece ayrılan bütçenin %11'i kadardır. Bu durum geçen yıldan pek de farklı değil.
Hükümet uzun süredir görevdedir. Hükümetin eğitimde göze çarpan, gözle görülen 3 imzası vardır. Biri çadırda eğitim ve su baskınları, bir diğeri artık maksadını aşan ve zorunluluktan çıkan, tercihe dönen konteynırlarda eğitim ve son olarak KKTC tarihinde ilk defa yaşanmış olan kurultay vesilesiyle, kurultay hesaplarıyla bir hafta çocukların eğitim hakkının gaspı. Hükümetin eğitimle ilişkisi budur. Ama eğitim gerçekten çok ciddi bir konudur. Bireylerin gelişimine, toplumsal refahın artırılmasına, demokratik bir toplumun inşasına olan katkısı göz önünde bulundurulduğunda eğitim bütçesinin ülkenin en öncelikli meselelerinden biri olması ve artırılması gerekmektedir. Ancak ne yazık ki eğitimdeki kronik sorunlara çözüm üretmeye yönelik bir irade ve bu iradeyi destekleyecek bir bütçe göremiyoruz. Oysa ki eğitimin kalitesinin artırılması, fırsat eşitliğinin sağlanması ve geleceğin liderlerinin, bilim insanlarının, öğretim görevlilerinin, sanatçılarının ve birçok alandaki teknik insanların, kısacası toplumun genelinin iyileşmesi açısından, kaliteli, nitelikli insan yetiştirme açısından eğitime yapılacak yatırım en önemli yatırımdır ve bu noktada hükümetin daha cömert olması beklenirdi. Ancak mevcut hükümet yapısıyla her yıl mecliste tartıştığımız eğitim bütçesinin bu hedeflere ulaşmada ne yazık ki yetersiz kaldığını görüyoruz. Ve sorunlar da her geçen yıl artan nüfusla birlikte çığ gibi artmaktadır. Maalesef ne mesleki eğitim, ne genel eğitim, ne de yüksek öğretimde nitelikli politikalar, çağdaş vizyonlar yok. Ülkenin ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimi için nitelikli insan kaynağına ihtiyaç var. Bunun yolu da eğitim politikalarından geçmektedir. Eğitim politikalarını belirlemek ve yürütmek diğer alanlara benzemez. Çünkü eğitim politikaları sadece bugünü etkilemez. Somut etkileri ve sonuçları çoğu zaman 10-15 yıl sonra ortaya çıkar.
Dolayısıyla eğitim politikaları en geniş kesimlerle, paydaşlarla, uzmanlarla tartışılıp oluşturulması ve devlet politikası haline getirilmesi gerekir. İvedilikle okulların eğitimsel ve yapısal dönüşüm takviminin hazırlanması şarttır. Eğitimdeki politikaların eksikliklerinin, hatalarının bedelini bir toplum, bir nesil öder. Gelip geçici hükümetler değil. Eğitimde fırsat eşitsizliği konusu hemen hemen benden önceki birçok arkadaşım da bu konuya değindi ve bu konu çok ciddi bir konudur. Öğretmen açığı, altyapı eksiklikleri, müfredatın çağın gerisinde kalması gibi temel sorunlar yıllardır giderilememiştir. Birçoğu çok ciddi bir bütçeye de ihtiyaç duymayan konulardır. Tam gün eğitime geçildi geçen yıldan beri. Tam gün eğitimde okul, bina ve altyapı sorunları geçen yılda çok tartışıldı, bu yılda aynı şekilde devam ediyor. Öğrencilerin beslenmesi konusu, ihtiyaç duyulan finansal kaynakların bütçelenmesi, öğretmen ihtiyacı, öğretim programlarının düzenlenmesi, uygulanacak faaliyet ve sosyal aktivitelerin planlanması, okulların kendi bütçelerinin olması, okulların güvenlik sorunlarının giderilmesi ve taşımacılıkta yaşanan sorunlar, taşımacılıkta en önemli sorunların biri genel anlamda tam gün eğitimle ilgili olmasa da çok yaşlı otobüslerin öğrenci taşımacılığında kullanılması, bu konuda da ciddi bir standart getirilmesi. Çünkü evlatlarımızın canı her şeyden önemlidir. Eğitim kayıpları sürekli konuşuldu. Pandemi döneminden itibaren eğitimde ciddi kayıplar yaşanmıştır. Zaten eğitim sistemi sorgulanırken mevcut eğitim sistemi içerisinde de 2020'lerden beri çok ciddi kayıplar veriliyor. Pandemi dönemi daha sonrasında 6 Şubat dönemiyle birlikte ortaya çıkan çürük okullar, konteynerlara taşınma, çadırlara taşınma geçiş dönemlerinde yaşanan kayıplar, kurultay, az önce dediğim gibi kurultay dönemindeki eğitim kayıpları, öğretmenlerin zamanında atanamamasından kaynaklanan eğitim kayıpları, hala daha az da olsa yaşanan öğretmen eksikliğinden dolayı kayıplar ne yazık ki giderilemedi. Kamu okulları ile özel okullar arasında okuyan çocukların ciddi farklılıkları ve kayıpları vardır. Kamu okullarına giden öğrencilerde ciddi bir gerileme görülüyor. Bakanlık maalesef derinleşen bu duruma da kayıtsız kalmıştır.
Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde çok ciddi bir hayat pahalılığı ve ekonomik daralma yaşanıyor. En çok da eğitim alanında bu hissedilmektedir. Ne yazık ki nitelikli kamusal eğitim zayıfladıkça aileler kıt aile bütçelerinden ayırıp, kesip, yemez, giymez ama çocuklarına nitelikli eğitim aldırmak için özel okullara, okul sonrası dershanelere, etütlere ciddi anlamda ödemeler yapıyor ve özel okulların, dershanelerin ücretleri konusunda geçen yılda çok tartışmıştık. %200 oranında artışlara varan ciddi artışlar olmuştu. Bu noktada geçen gün Rekabet Kurulu'nun bütçesi tartışılırken de bu konu gündeme getirildi. Ama ne yazık ki Eğitim Bakanlığı bu konuda hep pasif durmuştur. Ülkedeki nüfus konusu çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Benden önceki arkadaşlarım da eğitimde planlama yapılamamasının en büyük sebeplerinin başında nüfusun geldiğini söylüyor. Evet, nüfus konusu çok ciddi bir konudur. Az önce Şifa Hanım'ın dediği gibi gerekirse bizi bir gün, iki gün eve kapatın ama artık bu nüfus kargaşasını bu ülkede bitirelim. Ne eğitimde, ne sağlıkta, ne üretimde bilinmeyen nüfustan dolayı doğru düzgün bir planlamaya gidemiyoruz ve bu ne yazık ki önümüzdeki yılları da çok ciddi etkileyen kayıplara sebep oluyor. Nüfustan dolayı yetersiz kalan okullarda bir bakıyoruz. Bazı sınıflarda bumbar gibi dolmuş sınıflar ve ciddi anlamda sıkıntılar yaşanıyor. Depreme dayanıklılık konusu çok tartışılmıştı. Buralarda konteyner sınıf konuları gündeme geldi. Evet, can kayıplarının olmasındansa konteynerlarda çocukların can güvenliği, öğretmenlerin can güvenliğiyle eğitim almaları doğru bir yaklaşımdı geçici olarak. Ne yazık ki gördüğümüz son zamanlarda artan nüfusla birlikte yeni yapılan okullarda bile yetmedi. Getirelim 2 tane daha, 3 tane daha konteyner derken okulların bahçesinde çocukların oyun oynayacağı, spor yapacağı, vakit geçireceği yerler, nefes alacağı yerler daralıyor. Çünkü konteyner sınıf konusu artık bir zorunluluk değil, az önce dediğim gibi bir tercih olmuştur. Konteynerlarda ses yalıtımı, aydınlatma, hava sirkülasyonu gibi sorunlar da yaşanmaktadır. Bunların belli bir kullanım dönemi de vardır. Dolayısıyla kıt mali kaynakların sürekli konteyner sınıf, okul yapımlarına değil artık kendilerini okul ortamında, toplama kampında hissetmeyecekleri ortamlara kavuşturmak için çocuklarımızı kıt mali kaynakların kullanılması gerekir.
Ve plansızlık demiştik. Sürekli kapasite artırımı sınıflar konusu. Bu sınıflar içerisinde bir de laboratuvarların sınıfa dönüştürülmesi, işte müzik odalarının, sanat odalarının sınıfa dönüştürülmesi ve dolayısıyla okullardaki eğitimin, sosyal aktivitelerin de daraldığını görüyoruz. 1974 öncesi yapılardır okulların birçoğu ve gerçekten artık eski ve sağlıksız durumdadır. Akdeniz'de her gün beşik gibi sallanıyor. Depremle her an karşı karşıya olduğumuzu uzmanlar çok yoğun bir şekilde uyarıyor. Dolayısıyla deprem dayanıklılığı konusunda sıkıntı yaşayan hala daha yüzün üzerinde okulun güçlendirilmesi ya da yeniden inşası söz konusunda hükümetin ciddiyetle çok hızlı bir şekilde hareket etmesi ve bu noktada önemli bir kaynak ayırması gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki gerek bürokratik engellerle gerek mali kaynak sıkıntılarından dolayı okulların depreme dayanıklılığı konusunda bir durağanlık yaşanmaktadır. Eğitimde diğer bir önemli konu müfredat. Müfredat da ne yazık ki çağın koşullarına uygun değildir. Artık çağ dışı bir müfredatımız söz konusudur. Teknolojinin hızla geliştiği, küresel çapta değişimlerin yaşandığı bir dünyada öğrencilerin artık sadece ezbere dayalı bilgilerle yetiştirilmesi doğru değildir. Yeni nesil eğitim, analitik düşünme, problem çözme becerileri, yaratıcılık ve dijital okur yazarlık gibi yetenekleri kazandırmaktadır. Eğitimde yapay zeka konusu geleceğin eğitimi için çok kritik bir başlıktır ve çağın gereği olarak ayrıca ciddiyetle ele alınması gereken bir konudur. Tabii eğitimde çok ciddi reformlara ihtiyaç vardır. Bu reformları gerçekleştirmek için de mali kaynağa ihtiyaç duyulmaktadır. Ve önümüzdeki yıl 2025'ten eğitimle ilgili çok bir beklentimiz yok. Ama önümüzdeki yıl umarım eğitimde daha ciddi bir bütçelemeye gidilir. Eğitimde fırsat eşitsizliği konusu oldukça fazla konuşuldu. Özel okula gidenle gitmeyen, kamu okullarına giden çocuklar, Türkçe bilen bilmeyen, öğretmeni atanan atanmayan gibi birçok eşitsizlikle karşı karşıya ne yazık ki çocuklarımız.
Diğer bir çok önemli konu ise özel gereksinimli bireylerin eğitim konusu ki 2022'nin Ekim ayında özel gereksinimli bireylerin eğitimi yasası bu meclisten geçti. Hükümlerinin eksiksiz olarak yerine getirilmesi için ihtiyaç duyulan tüm tüzüklerin ivedilikle yürürlüğe girmesi şarttır. Yaklaşık 2 yıl geçmesine rağmen bu noktada özlenen, beklenen aşamaya gelmiş değiliz. Örgün eğitim sisteminin içinde özel gereksinimli bireylerin oranı artmaktadır. Eğitimde de çok ciddi sorunlar yaşamaktadırlar. Bakanlık bünyesinde özel eğitimle ilgili eğitim programlarının hazırlanmasında sorumluluk üstlenecek özel eğitim dairesi ya da birimi muhakkak kurulmalıdır. Özel eğitim öğretmenlerinin kadrosu da artırılmalıdır. Akran zorbalığı gerçekten çok can yakıcı bir noktaya gelmiştir. Ne yazık ki bu konuda da bakanlık gerekli tedbirleri almakta zayıf kalmaktadır. Çocuklar akran zorbalığı altında eğitim almaya çalışıyor ve bazı çocuklarımız birer zorba olarak yetişirken bazıları bu zorbalığın altında ezilmektedir. Nitekim öğretmenlerin de aslında zorbalığa uğradığı bir dönemden geçiyoruz. Okullarımızda kendilerine, arkadaşlarına, çevrelerine, hayvanlara, öğretmenlere saygı duymayan çocuklar yetişiyor ve böyle bir nesille karşı karşıyayız. Bu konuda gerekli psikolojik destek birimleri, rehber öğretmenlerin artırılması gibi tedbirlere ihtiyaç vardır. Bir de teneffüs saatleri konusu yeniden gözden geçirilmelidir. Daha çağdaş bir hale getirilmelidir. Dünyada bu konuyla ilgili çalışmalar çoktur. Öğrencilerin dikkat süreleri de bellidir ve ne yazık ki bizde 3 dersten sonra, 2 dersten sonra bir teneffüsle hala daha çok çağ dışı bir şekilde teneffüs saatleri devam etmektedir. Okullarda telefon kullanımı, akıllı telefonların kullanımı konusunda ciddi sorunlar yaşanıyor. Bazı okullarda öğrenciler girerken telefonunu bırakıyor ve çıkışta alıyor. Bazılarında henüz daha sınıflarda, teneffüslerde telefon kullanılmaya devam ediyor. Burada Polise de yansıyan, polis teşkilatının gündemini de meşgul eden konular oluyor. Zaten ülkemizde polisiye durumlar ciddi anlamda artmıştır. Bir de okullarda alınmayan bu tedbirden dolayı arkadaşlarının uygunsuz fotoğrafını çeken, biri birilerini şikayet eden, okul yönetimlerinin dikkate almadığı konularda polise başvuran birçok aile ve genç bulunmaktadır. Okullarda telefonla ilgili bir kısıtlamaya gidilmesi şarttır. Bu Avrupa'da da Türkiye'de de böyledir. Okullarda çevre ve trafik eğitimi konusu Filiz Hanım geniş bir şekilde bu konudan bahsetmişti. Yüksek öğretim de yine çok konuşulan bir konuydu. Dolayısıyla yüksek öğretimi çok hızlı geçeceğim. Özellikle yaşanan son gelişme, Avrupa Yüksek Öğretimde Kalite Güvencesi Birliği gözlemci üyeliğimizin sonlandırılması konusu çok ciddi bir konudur. Uluslararası öğrenci kaybına neden olacak bir üyelik sonlandırılmasıdır. Bu konuda çalışmaların süratle yapılması gerekiyor. Çünkü bu üyelik kalite güvence açısından uluslararası öğrenciler için bir tercih sebebiydi. Neden sonlandırıldığı ortadadır. Sahte diploma, insan kaçakçılığı, YÖDAK'ın siyasetin gölgesinde olması gibi meseleler. Sahte diploma skandalı bir yıldan fazladır gündemimizde. Soruşturmalar, tutuklamalar, duruşmalar yaşanıyor. Adı geçen ülkenin yüksek öğretimini derinden sarsan üniversiteye ne oldu? Yaşanan bunca rezillikten sonra her şey yolundaymış gibi öğrenci kabul etmeye, eğitim vermeye, öğrenci mezun etmeye devam etti. Sahte diploma konusu organize bir örtbasa kurban gideceği algısı var kamuoyunda, hakim bir algıdır. Dolayısıyla bu akşam Sayın Bakanım bu konuda da eminim kamuoyunu bilgilendirecek doyurucu açıklamaları vardır. Hükümet ve bakanlık bu konuda kulağının üzerine yatamaz, yatması da mümkün değildir. Çünkü yüksek öğretim derinden sarsılmıştır ve imajımız da ciddi anlamda zedelenmiştir. Bir YÖDAK denetim raporu söz konusudur. Bu konuyla da ilgili benden önceki arkadaşlarım bilgi talep etmiştir. Kolay diploma konusu bundan da önemli bir konudur. Yüksek öğretimde neler yapılması gerektiğiyle ilgili benden önceki birçok arkadaşım geniş yer verdiği için bu konuya girmeyeceğim.
Genel anlamda eğitimin ekonomiye ve sektörlere katkısı düşünüldüğünde kalkınma stratejilerinin merkezine alınarak kısa, orta ve uzun vadeli planlamaya gidilmesi şarttır. Eğitime yapılan yatırım sadece bir devlet politikası olarak değil, aynı zamanda toplumun tüm kesimlerini etkileyen bir durum olarak düşünülmesi gerekir. Yetersiz eğitim kaynakları, iş gücü piyasasında nitelikli bireylerin yetişmesini engeller, toplumsal eşitsizlikleri derinleştirir, ekonomik kalkınmanın önünde büyük bir engel oluşturur. Dolayısıyla bugün eğitime yapılan yatırımlar yarının gelişmiş, aydınlık, nitelikli ve adil bir toplumun temelini atmaktadır. Ancak mevcut bütçe ve bu hedeflere ulaşmak için yeterli kaynak görünmüyor. Eğitimde fırsat eşitliğini, kaliteli eğitimi ve toplumsal kalkınmayı hedefleyen bir bütçeleme yapılması şarttır ve bu bütçenin hükümetin <coughs> merkez konusu haline gelmesi gerekiyor. Dikkatiniz için teşekkür ederim.